I G N Türkiye'den herkese merhaba. Nintendo Switch iki çıkış tarihi ve fiyatı nihayet açıklandı. Nintendo düzenlediği yeni Direct etkinliğiyle birlikte Ocak ayında duyurduğu konsolla ilgili birçok detayı paylaşırken Switch ikinin beş Haziran'da çıkacağını duyurdu. Tasarım olarak Switch'in izinden giden yeni konsol tabii ki daha geliştirilmiş özelliklerle birlikte geliyor. Şimdi gelin bu yeni sunumda konsolla ilgili verilen detaylara yakından bakalım. yedi nokta dokuz inç bir ekran olan Switch iki bin seksen p çözünürlük ve destekleyen oyunlarda yüz yirmi F P S yenileme hızlarına sahip olacak. Bu ekranda L C D panel kullanılmış. Cihazı doku ünitesine taktığınızda ise televizyonda dört K çözünürlüğe ulaşabileceksiniz. Burada Nintendo hem dört K çözünürlük hem de yüz yirmi F P S yenileme hızı için performans ve grafik ayarı isimli iki tane grafik modu sunacak. Tıpkı diğer konsollarda olduğu gibi destekleyen oyunlarda dört K yüz yirmi F P S alabileceksiniz. Ama desteklemeyen oyunlarda, özellikle grafik gücü isteyen oyunlarda genelde bin seksen p altmış F P S civarında bir performans gösterecek. Cihazdaki ekranda L C D panel kullanılmış. Nintendo muhtemelen O L E D paneli ilerleyen yıllarda yeni bir modele saklıyor diyebiliriz. Aynı zamanda H D R desteği de var. üç D ses desteği dışında depolama alanına baktığımızda ise iki yüz elli altı gigabayta çıkarıldığını görüyoruz. Aynı zamanda konsolun üzerinde iki adet tip C portuna da yer verilmiş. Tasarımdaki en büyük değişiklikler şüphesiz Joy-Con iki adı verilen kontrolcülerde. Bu kontrolcüler artık manyetik bir şekilde konsola bağlanacak. Arka kısımda yer alan tetikle birlikte çıkarılabilecekler. Ayrıca yeni kontrolcüleri artık fare gibi kullanmak da mümkün. Nintendo muhtemelen bunu çok yaratıcı bir şekilde kullanacaktır. Hatta bazı oyunlarda da örneklerini gördük. Ama sunumda duyurulan DirectX Drive için aynı şeyi söylemek zor. Bence gayet iyi olan sunumun en kötü duyurusuydu diyebilirim. Konsol Ocak ayında duyurulduğunda üzerindeki C tuşunun işlevi gerçekten merak ediliyordu. Konsolun zaten şüphesiz en ilginç özelliğinin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üzerinde yer alan mikrofonu ve Game Chat özelliğiyle birlikte gerçekten de arkadaşlarınızla konuşabileceğiniz bir sistem üzerine inşa edilmiş. Bu C tuşu ile anında bağlanabileceğiniz bu özellik sayesinde on iki kişiye kadar sesli sohbete katılabilecek, ekranlarınızı kamera sayesinde de kendi görünüzü paylaşabileceksiniz. Nintendo adeta konsolun içerisine böyle kendi Discord'u gibi bir uygulamayı yerleştirmiş diyebiliriz. Cihazın üzerindeki bu mikrofonda gürültü engelleme özelliğine yer verilmiş. Firmanın iddiasına göre belli bir mesafeden, hatta ortamda gürültü olsa bile sesinizi net bir şekilde iletebilecek. Zaten videoda da bunun örneği üzerinde fazlasıyla durdular. Bu Game Chat özelliği için Nintendo konsolle aynı anda çıkacak bir kamerayı da satışa sunacak. Zaten konsolun üst kısmında yer alan tip C portunun da bu tarz aksesuarlar için düşünüldüğünü söyleyebiliriz. Konsolda ayrıca Game Share yani oyun paylaşma özelliğine de yer verilmiş. Bir oyuncu sahip olduğu oyunu yerel ya da online olarak başka oyuncularla paylaşabilecek ve birlikte bu oyunu oynayabileceksiniz.
Switch iki daha önce açıklandığı gibi geriye uyumluluğa sahip. Firmanın yükseltme sunacağı oyunlar ise Switch iki Edition ibaresiyle satışa çıkacak. Burada son iki Zelda oyunundan son Mario Party oyununa kadar Switch için çıkmış birçok oyunu Switch iki Edition ibaresiyle birlikte yenilenmiş bir şekilde daha iyi F P S ve çözünürlükle birlikte görebileceğiz. Yani Switch oyunlarının hem dijital hem de fiziksel sürümlerini yeni konsolda çalıştırmamıza izin verilmiş. Benzer tasarıma sahip yeni ve kırmızı bir kartuş sistemine de geçilmiş. Ayrıca online tarafta klasiklerin yanı sıra GameCube oyunlarının da zamanla artan bir kütüphane ile birlikte Switch iki konsoluna geleceğini hatırlatalım. Gelelim oyun tarafına. Geriye uyumluluk ile hali hazırda geniş bir yelpazeye kavuşan konsol için yapılan sunumda birçok oyun duyurusuna da yer verildi. Her ne kadar birinci parti tarafını bir tık eksik bulsam da özellikle Mario Kart World ve yeni Donkey Kong oyununu çok beğendiğimi söylemeliyim. Bunun dışında yeni Hyrule Warriors oyunu da Musou türünü sevenlerin radarına girecektir. Üçüncü parti oyunlarına baktığımızda ise gerçekten de enteresan sürprizlerle karşılaştık. Bunların başında şüphesiz From Software'in yeni oyunu The Duskbloods geliyor. Vampir temalı bir Souls oyunu olarak düşünebileceğimiz bu yapım tema olarak özellikle Bloodborne benzerliğiyle dikkat çekiyor diyebiliriz. iki bin yirmi altı yılında çıkacak bu oyun muhtemelen diğer platformlara da gelecektir ama duyurunun Switch iki özelinde yapılması konsol için oldukça önemli bir adım. Bu oyun dışında Elden Ring, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, Star Wars Outlaws, F C yirmi beş, iki K oyunları, Street Fighter altı, Split Fiction ve Silksong gibi birçok önemli oyunun da Switch ikiye geleceğini göreceğiz. Son olarak beş Haziran'da çıkacak konsolun fiyatından da bahsedelim. Nintendo Avrupa bölgesi için Switch iki fiyatını dört yüz altmış dokuz euro olarak açıkladı. Eğer konsolu Mario Kart World Bundle ile birlikte almak isterseniz beş yüz on euroya mal olacak. Buradaki asıl tartışmaları ise şüphesiz oyun fiyatları belirleyecek gibi duruyor. Çünkü Nintendo Switch iki oyunlarına baktığımızda seksen ila doksan dolar arasında değişen bir fiyat etiketine sahip olacağını görüyoruz. Örneğin Mario Kart World oyunu dijital olarak alırsanız seksen dolar, eğer kutulu olarak almak isterseniz doksan dolara mal olacak. Benzer şekilde yeni Donkey Kong oyununa baktığımızda ise seksen dolarlık bir fiyat etiketi biçildiğini görüyoruz. Fiyat konusu gerçekten de özellikle son dönemdeki G T A altının yüz dolar olacak tartışmalarıyla birlikte bu fiyat algısını da daha da değiştirecek ve fiyat tartışmalarını daha da alevlendirecek gibi duruyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Konsolla ilgili yapılan tüm duyurulara web sitemizden ulaşabilirsiniz ve fikirlerinizi aşağıda bizimle paylaşmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.